Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Loney tunes World of Mayhem oyununu oynuyoruz. Ben bu oyunda çocukken çok oynardım zaten. Hala çocuğum ama olsun. Şimdi bakalım. Ben bu oyunu çok oynardım. Size oyunun konusunu söyleyeyim. Birileriyle savaşıyoruz arkadaşlar bu oyunda. Ve sık sık bununla da ilgili video gelecek. Ve siz yokken ben çok fazla karakter seçmiştim. Mesela görün bakalım. Mesela birileriyle sataşalım dedim. Şununla bir sataşalım. Biz bunlarla bir sataşalım. Bakalım başarabilecek miyiz? Şimdi ilk olarak bunların arkadaşlar bunlara savaşarak bunların hediye kutularını çalmaya çalışacağız. Tabii ama benim hediye kutusuna ihtiyacım olmadığı için yapmama gerek yok. Bu oyunu hatırladınız mı? Yorumlara yazın. Zaten Amerikan oyunu, ben biliyorum bu oyunu Amerikan olduğunu. Ama çok oynardım yani, onu söyleyeyim. Biz şu an 3 yıldız alacağız arkadaşlar. Çok eminim. Gücümüzü arttırabiliyoruz. Hep bu bölümde bu takımla savaşıyorum. Gördüğünüz gibi 3 yıldızımızı kaptık. Şimdi başkalarıyla savaşalım. Mesela arkadaşlar şu bölümde geçeyim de benim karakterlerime bir bakayım. Buna bakalım arkadaşlar. Buna geçelim arkadaşlar, bakalım. Buna bakalım. Hadi açın. İlk olarak şuna vuracağız. Şimdi bu büyük çankasını en sevmediğim oyunlardan biri şu demesinden sonra illaki ona vurmak zorundayız arkadaşlar. Oyunun kuralı böyle. Herkese vuruyoruz böyle bir oyunda. Şimdi kalkan oluşturalım kendimizi. Arkadaşlar bu arada böyle karakterleri bu kadar güçlendirmeniz zor birazcık. Mesela ben çok güçlendirdim. Ne oldu? Ne oldu zımpır? Seni geçemeyeceğimi sandın. Geçerim lan ben seni. Geçmem seni çok kolay. Ha bak bana bak. Şimdi görürsün. Al geber. Gebert. Olamaz. Büyük çankası kaybettik. He, bak şerefsize bak yaptığına bak şimdi görürsün sen. Sen görürsün.
<laughs> Hadi pat. <laughs> Şimdi sıra sende maalesef ki. Eyvah büyük anne, sıra sende maalesef ki senin, ama ben Türk olduğum için ben acıyorum. Acımıyorum sana, o yüzden sana en sonda öldürmek isterim. Çünkü sen çok yaşlısın. Aralarında en yaşlı olan sendirsin büyük ihtimal. Şimdi arkadaşlar bundan sonra takımımıza bir bakalım bakalım. Şimdi geçelim şuraya ve takımımıza bakalım arkadaşlar. Yani oyundaki amaç bu. Bakın benim takımım böyle gözüküyor, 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 gözüküyor. Ve şimdi arkadaşlar bizim de almamız gereken ve en çok istediğim şey de bu. 318'e kadar geldim ama alamadım. 3000 Omega Changas 3000 tane istiyor arkadaşlar. Çok fazla ama onu yakında da alacağım. Şimdi buna bakayım. Ya arkadaşlar bana bir bakın yani ya. Gerçekten bana bir bakın yani ya. Yani durun bir şöyle bir oturayım. Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Sadece Brawl Stars oynayacağım, oynadım şu oyuna bakın ya. Üf, neyse boş verin. Ben Brawl Stars sevmiyorum zaten. Seviyorum da hiç oynamadım. Şimdi bakalım. Burada güçlendiriciler var. Durun durun böyle böyle. Bak böyle daha hızlı yapıyorlar. Hatta böyle daha da hızlı. Ama ben bir de yapacağım. O yüzden şöyle gidelim. İlla ki ona vurmanız lazım arkadaşlar. Sana vuralım süslü püslü şeysin. Bizden kurtulamazsın. Arkadaşlar bu takımı da geçeyim de bari bitsin. Arkadaşlar birazcık ses geliyordu, o yüzden kapattım. Ha, terbiyesiz. Sky ne oldu? Sen görürsün.
Tamam arkadaşlar, burada bölümü bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.